Tabii canım, Tayyip abi de zaten kabile reisi, çadırda yaşıyor, emrindeki yığınla insanla da dumanla anlaşıyor. Burası da Muz Cumhuriyeti. Evet, yeni mafya dizimiz olan Aklım Tatilde'nin dokuzuncu bölümünü de geride bıraktık çok şükür. Kirli bir geçmişe sahip olan dizinin başrol oyuncusunun temiz toplum çağrılarına muhalefetten umudu kesenler yoğun bir destek verdi. Benim bir korkum var doğrusunu isterseniz. Yarın öbür gün bu adamı çatı adayı olarak ilan ederlerse hiç şaşırmam. Hakkını bir kere teslim edelim. Vatanını satmak için her şeyi mübah görenler için olağanüstü bir senaryo yazılmış. Mükemmel bir dizi. Ülkedeki nice kızları babasız bırakan bir mafya liderinin kızları için dünyayı ateşe verme vaadine alkış tutanları görünce doğrusunu isterseniz utandım. Dedim yer yarılsa da içine girsin. Nasıl demeyeyim? Düşünsenize, bir tarafta çocuklarını kına yakarak davul zurna eşliğinde vatanı korumaya gönderenler, diğer bir tarafta da kızları için vatanını yakmaya çalışan sözüm ona bir Türk milliyetçisi. Bu konuda ne denilebilir ki? İnanın bilmiyorum. Etme bulma dünyası işte. Daha düne kadar vatan haini alçak diye hitap ettiği Can Dündar'ın dün söylemiş olduklarını bugün tekrar ediyor. Kendisinin Can Dündar için söylemiş olduğu sözler ona iade edilince de atar gider yapıyor. Bana vatan haini ajan diyemezsiniz diye de masaları yumrukluyor. Gerçekten çok merak ediyorum. Bu videolardan sonra insanların ona kahraman falan demesini mi bekliyor? Devlet sırrını ifşa etmenin diğer adı vatan hainliğidir. Amerika'nın P K K'ya silah yardımı yaptığı gün gibi ortadayken hiçbir Amerikalı çıkıp Biden abi senin haberin yok ama P K K'ya silah yardımı yapıldı bilgin olsun derse o adamı kazığa oturturlar. Tayyip abimin tüm bunlardan haberi yok diye de güzelleme yapıyor aklınca. Tabii canım, Tayyip abi de zaten kabile reisi, çadırda yaşıyor, emrindeki yığınla insanla da dumanla anlaşıyor. Burası da Muz Cumhuriyeti. Millet meselenin farkında. Bu ülkenin en çok izlenen dizileri mafya dizileri. Dönün hepsine bakın. Hedef birdir, tektir. Değişmez. Baştaki insana ulaşmak. Burada da hedefin başa ulaşmaya çalışıldığı gün gibi ortadadır. Bana pislik dediler abi. Abi ben pislik miyim ya cümlesiyle bir mağduriyet edebiyatıyla yola çıkıp Kapıdaki güvenlik görevlilerine saldırıldı. İşe başı savunan gazetecileri oyuna getirerek onları susmaya mecbur ederek başladı. Sonra ikinci kata çıktı. Başın yakın güvenlik korumalarına saldırmaya başladı. Kimdi bunlar? Süleyman Soylu ve Binali Yıldırım. Pardon, Binali Yıldırım değildi. Binali Yıldırım'ın oğluydu. Hani diyor ya, ben Binali Yıldırım'dan bahsetmedim ki oğlundan bahsettim. E sen kızların için dünyayı ateşe vermiştin. Binali Yıldırım'ın oğlunu leylekler mi getirdi zannediyorsun? Ya Binali Yıldırım oğlunu savunmayacak mı? Onun kendi tabiriyle söyleyeyim. Lan bırak! Peki Süleyman Soylu için iddialar ne? Bu ülkenin savcılarına, hakimlerine soruyorum. Yarın Süleyman Soylu'yu yargılamaya çalışsanız neyle suçlanacak Süleyman Soylu? Sayın İçişleri Bakanı, bir gel bakayım buraya. Senin yıllardır faaliyette olan Engin Sigorta diye bir sigorta şirketin var. O büyümüş. Bununla mı suçlayacaksınız? Yani Süleyman Soylu polis teşkilatına talimat mı verdi? Benim emrimdeki polisler, jandarmalar, askerler kapı kapı dolaşacaksınız. Engin Sigorta'ya müşteri arayacaksın. Diğer suçlama, bir polis müdürü intihar etmiş. Niye? Üstleri kendisine talimat vermiş. Ya bu ülkede üstlerinden talimat almayan polis mi var? Üst daima polise talimat verir. Polis de bu talimatı uygular. Bu askeriyede de böyledir. Bırakın bu sivil kuruluşlarda bile böyledir. Emredersin, emrinin altındaki de işini yapar. Sorumluluk üste aittir. Son videosundaki iddia ile ilgili de diyor ki Süleyman Soylu'nun Yüce Divan'a gönderilmesi lazım. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Sezgin Baran Korkmaz diye bir iş adamını çağırıyor. İçişleri Bakanlığı'nda Tayyip Erdoğan'ın ismiyle kendisini tehdit ediyor. kırk beş milyon dolar ve bir oteline el koyuyor. Sezgin Baran Korkmaz da canını kurtarmak için ertesi gün yurt dışına kaçıyor. Ve bu işten de her zamanki gibi Tayyip abisinin haberi yokmuş. Bir kere şunu bilmekte fayda var. Baran Korkmaz Türkiye'de tefeci olarak anılıyor. Bodrum'daki otel de onun oteli değil. Tefecilik yöntemiyle o otele çöktüğünü bilmeyen yok. altı ay önce bu konu üzerinde video çeken FETÖ terör örgütünün firarileri de yalanladı. FETÖ'nün firari üyesi Cevheri Güven daha gözünün çapağını silmeden apar topar bir video çekerek olayı yalanladı. Yalanlamasının sebebi Süleyman Soylu'ya herhangi bir destek değil ha, yanlış anlamayın. Sebebi ne biliyor musunuz? Yazılan senaryonun dışına çıkıldı. Başrol oyuncusu Tayyip Erdoğan'ı güzelleme yaptı burada. Oysa senaryo böyle yazılmamıştı. sekizinci videoya kadar öve öve bitiremiyordu. Sedat Peker'in videosu düşüyordu, peşinden Cevheri Güven çıkıp Ellerini kollarını oynadı. Gördünüz mü? Şöyle olmuş, böyle olmuş. Bir de üzerine ilave ediyordu. Bunu eksik söyledi, bu da var. Yalanladığı kısım ne? Sedat Peker burada Erdoğan'ı masumlaştırdı. Olmaz bu. Erdoğan bu işin göbeğindeydi zaten diyor. Yani bir tek şunu açıklamadı. Sedat Peker bizim senaryomuza sadık kalmadı. Çok ayıp etti. Diyorlar ki bu işi Mossad'la C I A Sedat Peker'e vermiş. Ya bırakın Allah aşkına. FETÖ'nün aylarca önce dile getirdiği gazete küpürlerinden okuyan bir adama Mossad ve C I A iş değil selam bile vermez ya. Sakın benimle ilgili olumsuz bir şey söylemeyin, sizi rezil ederim. Kasetlerinizi yayınlarım. Ve bundan korkan insanlar var. Siz niye korkuyorsunuz? Görmüyor musunuz ülkeyi? Şöyle bir dönüp etrafınıza bakın. P K K terör örgütünün elebaşı ömür boyu hapse mahkum olmuş. Onun posterini dalgalandıranlar bu ülkede kol geziyor. Sizin onlar kadar cesaretiniz yok mu ya? Kendinize biraz kuytulcuları örnek alın. Alparslan Kuytul denilen bir adam çıkıyor, devlet başkanına darbe yapılması hususunda çağrıda bulunuyor. Yetmiyor. Etrafındaki insanları da mutlaka itibarsızlaştırın, şerefleriyle oynayın diye fetva veriyor. Bunun muritleri de çıkıp etrafta terör estiriyorlar. Pensilvanya'yı kıble belleyenler, bu ülkenin iki yüz elli insanını şehit eden insanlar etrafımızda cirit atıyor. Bunların hiçbirisinde korku yokken siz kendi ülkeniz için kendinizi ortaya koymayacak mısınız? Biraz cesur olun. Unutmayın ki zehrin bile parayla satıldığı bir dünyada mutluluk bedava olmaz. Kimse yerinde rahat bir şekilde oturmasın. Gün o gün değil. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın efendim.